Dini bayramlar ve önemli gün ve gecelerin toplumsal bütünleşmeye katkıları. İslam dininde önemli gün ve geceler hangileridir? Dini bayramlar, önemli gün ve geceler toplumsal bütünleşmeye katkı sağlar. Kandiller, cuma günleri, Ramazan ve Kurban bayramları toplumu bütünleştiren, birlik beraberlik duygusunu pekiştiren özel günlerdir. Dinimizde Cuma günü Müslümanların bir araya gelip haftalık görüşmelerini gerçekleştirdikleri özel bir toplanma ve bayram günüdür. Cuma günü Müslümanlar açısından gerek birey, gerek toplum olarak büyük bir öneme sahiptir. Hz. Muhammed bugünün önemini şöyle açıklamıştır. Güneşin doğduğu en hayırlı gün Cuma günüdür. Cuma namazı bugünü farklı ve önemli kılan bir ibadettir. Müslümanlar Allah'ı anmak ve ibadet etmek için cuma namazı kılarlar. Cuma günü sadece namaz kılınmaz. Onun öncesinde hutbe okunur, hutbede toplumu ilgilendiren konular ele alınır, sorunlara ışık tutulur ve çözüm üretilir. Cuma gününün dışında Müslümanlar için kutsal sayılan günler ve geceler şunlardır. Ramazan ve Kurban Bayramı, Kadir Gecesi, Miraç, Berat, Mevlid ve Regaib kandilleridir. Dini ve milli bakımdan önemli olan ve toplumca kutlanan günlere bayram denir. İslam dininde iki büyük bayram vardır. Bunlar Ramazan ve Kurban Bayramı'dır. Hazreti Peygamber Medine'ye hicret ettikten sonra Medine halkının bazı günlerde kutlama yaptıklarını görmüş ve bu günlerin ne anlama geldiğini sormuştur. Medine halkı, biz eskiden beri bu iki gün kutlama yaparız dediler. Bunun üzerine Hazreti Peygamber şöyle buyurdu. Allah Teala cahiliyedeki o günlerin yerine size daha hayırlısını verdi. Onlar Ramazan ve Kurban Bayramı günleridir. Bayramlarda büyüklerimizin ellerini öpüp hayır dualarını almalıyız. Kabristanları ziyaret etmeli, dargınları barıştırmalıyız. Bayramlarda aynı zamanda yetimleri ve yoksulları da unutmamalı, onları gözetmeliyiz. Müslümanlar cuma ve bayramlar dışında bazı gün ve geceleri de mübarek kabul etmişlerdir. Müslümanlar tarafından mübarek sayılan bu özel gecelere kandil denir. Bunlar Mevlid, Regaib, Miraç, Berat ve Kadir geceleridir. Mevlid kandili Hicri takvime göre Rabiülevvel ayının 12. günüdür ve Hz. Muhammed'in dünyaya geldiği gecedir. Regaib kandili Recep ayının ilk cuma gecesidir. Miraç kandili Recep ayının 27. gecesidir. Bu gecede Hazreti Peygamber Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürülmüş, oradan göğe yükseltilerek ona Allah'ın ayetleri ve olağanüstü nimetleri gösterilmiştir. 5 vakit namaz bu gecede farz kılınmıştır.
Berat Kandili, Müslümanların günahtan kurtulup Allah'ın affını elde etmeyi umdukları Şaban ayının 15. gecesidir. Kadir Gecesi, Kur'an-ı Kerim'in indirilmeye başlandığı Ramazan ayının 27. gecesidir. Kur'an-ı Kerim'de bu gecenin 1000 aydan hayırlı olduğu bildirilmiştir. Peygamber Efendimiz bu geceye ulaşan Müslümanların, "Ey Allah'ım, sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni de bağışla" diye dua etmelerini tavsiye etmiştir. Genel olarak bu mübarek gecelerde Müslümanlar bir araya gelerek Kur'an-ı Kerim okurlar, tesbih namazı kılarlar, salavat-ı şerifeler getirip vatan ve milletin geleceği için dua ederler.